Değerli Gizibu izleyenleri, Ataşehir'den selamlar. İstanbul semtlerinin isimlerinin nereden geldiği konusunda yapmış olduğumuz videoyu epey beğenmiştiniz. Biz de yaşadığımız şehirlerin isimlerinin nereden geldiği konusunda bir video yapmak istedik. En ilginç olanlarından birkaç tane seçtik. Bakalım bu isimler nasıl konmuş. Birinci sırada İstanbul var.
Buranın adı İstanbul.
Taşı toprağı altın olan ve en kalabalık şehrimiz İstanbul'dan konuya başlayalım.
Bir sesçinin sesini kesemiyoruz, aleme racon kesiyoruz. Ne güzel İstanbul be!
Bildiğiniz üzere Bizans İmparatoru Konstantin bu şehri yeniden kurunca buraya kendi adını vermişti. Daha sonra bu ismin kısaltılmış şekli olan Stimpolis deyimini kullanıldı. İşte İstanbul, Stimpolis şehrinden türetildi. Türkler burayı alınca Müslüman şehir anlamında İslambol adını verdiler. Fakat daha sonra İstanbul olarak değiştirildi. Sıradaki şehrimiz Kütahya. İlk ismi seramik kenti anlamına gelen Seramorum olan şehir daha sonrasında Frikliler tarafından Kotium olarak anılmaya başlandı. Daha sonrasında ismi Koteeton, Kataion, Kotyeum, Kotyeum ve Kotyayum şeklinde geçen şehrin tüm isimlerin anlamı Totyos'un şehriydi. Selçuklu döneminde Türklerin buraya gelmesiyle birlikte şehre Kütahya ismi verildi. Zamanla bu isim halk dilinde Kütahya olarak evrildi. Ve sırada Giresun var. Kirazıyla meşhur olan bu şehrin ismi Romalı General Lukullus'un M.Ö. 70 yılında Giresun'a gelmesine dayandırılmakta. Şehre gelen Lukullus burada kirazı tadar ve çok sever. Dönerken kiraz fidanı götürür. Romalılar Lukullus sayesinde kirazı tanır, beğenir. Böylece kirazın getirildiği yöreye kirazın o dönemki adı Kerasus'tan dolayı Kerasus adı verilir. Zaman içerisinde de Giresun'a evrilir. Ve sırada Balıkesir var. Osmanlı zamanında büyük bir deniz kızı karaya vurmuş ve buranın halkı bu deniz kızını esir almışlar ve ismi Balıkesir olmuş desem de bana inanmayın. Tamamıyla uydurdum. Doğrusu şu şekilde. Türkçe bal ile Arapça bol anlamına gelen kesir sözcüklerinin birleşimi bunlardan en meşhuru. Bir diğer rivayet de balığın Türkçe şehir anlamına olduğu ve Balıkhisar'ın zamanla Balıkesir şekli değiştiğiydi. Ve sırada Nevşehir var. İster inanın ister inanmayın bu ilimizde anlatmaya başlarken Nevşehir'in İngilizce New'den dolayı yeni olduğunu söyleyecektim ki gerçekten de yeni şehir anlamına geldiğini öğrendim. İsmi ilk başlarda Muşkara olarak bilinen ilimiz imaretler, camiler, medreseler, hamam ve çeşmeler yaptırılınca Maşkara adı değiştirilerek kente yeni şehir anlamına gelen Nevşehir adı verilmiş. Sıradaki şehrimiz ise yönetmenim Sedat'ın şehri Hatay. Bu şehre ismini Atatürk vermiş. Hitay ismini taşıyan yarı göçebe toplum 10. yüzyılda Çin'e gitmiş ve Çin'in kuzey kısmını işgal etmişler. Çin'deki bu bölgeye Hitay denilmiş. Atatürk de Hitaylıların Antakya bölgesine geldiğini inanıyordu ve bu nedenle bu şehre Hatay ismini vermişti.
Sıradaki şehrimiz Edirne. Edirne şu anki adını almadan önce Kral Hadrian'ın şehri anlamına gelen Hadrianoupolis ismiyle anılmıştı. Sonrasında bölgeye gelen Türkler ile Edirne ismi Edirne olarak şekillendi. Peki Cem Adrian'ın soyadının nereden geldiğini biliyor musunuz? Adrian soyadının doğduğu ve büyüdüğü Edirne şehrinin antik çağlardaki ismi olan Hadrianopolis'ten esinlenerek aldığını belirtmişti. Sırada Kastamonu var.
Hamdi ile beraber çalışırlarsa ikisi aynı işi 7 günde Bir haftaya anca bitirir.
C. Kastamonu son kararım.
Şehrin kalesi kuşatıldığı esnada Türk bir kumandana aşık olan ve kalenin anahtarlarını ona veren Bizans tekfurunun kızı Moni, Tekfur tarafından kaleden aşağı atılır ve o esnada Türkler "Kastın neydi Moni'ye" der ve bu söyleniş zaman içerisinde Kastamoni'den Kastamonu'ya geçer. Yalova. Osmanlı döneminde Çiftlikköy'den Çınarcık iline kadar olan bölgeye Yalakabad ismi verilmişti. Yalı, yala kelimeleri kıyı anlamındaydı. Zaman içerisinde buranın ismi Yalı Ovası olarak anılmış, sonrasında Yalova'ya evrilmişti. Yalova'daki arkadaşlarıma selam olsun. Ve sırada Urfa var. Bölgeye gelenler suyu bol anlamında olan Edessa ismini vermişti. Sonrasında güzel çeşme anlamına gelen Kaliruha ismi kullanıldı. Bölgeye Arapların gelmesiyle birlikte Kali kelimesi atılarak Ruha ismiyle anılmaya başlandı. Zaman içerisinde ise Urfa ismine evrildi. Ve sırada Burdur var. Eski Yunan mitolojisine göre tanrıların gazabından kaçan Ulis şu anki Burdur'un olduğu bölgeye doğru gelir. Bölgeye yaklaştıkça Rumca bir ses duyar. Birileri ona Rumca EzostaS, yani burada dur demekteydi. Bölgeye yerleşip köy kuran Ulis'ten sonra bölgenin ismi EzostaS olarak anılmaya başlandı. Yıllar sonra bölgeye gelen Selçuklular Ezostas'ın ne anlama geldiğini sordu ve anlamını öğrenince burada dur olarak söylemeye başladılar. Zaman içerisinde ise Burdur evrildi. Ve sırada Tokat var. Tokat isminin kökeni tamamen Türkçe ve bildiğimiz Tokat kelimesinden gelmekte. Bölgede bulunan kalenin ismi Komana Pontika'ydı. Daha sonrasında Anadolu'yu fetheden Selçuklu Oğuz Türkleri bu kaleyi alarak kenti fethedince Bizans ordusuna ağır bir tokat vurduklarını belirtmek amacıyla şehrin ismini Tokat olarak değiştirdiler. Sırada Sivas var.
Sivas'ın yollarına çıkayım da.
Kentin adı Farsça'da üç değirmen manasına gelen Sebas kelimesinden gelmekteydi. Sebas ismi zamanla halk dilinde Sivas olarak yerleşti. Sivas ismi bu şekilde oluştu. Ve son olarak Rize. Rumca'da dağ eti anlamına gelen Rize kelimesi şehrin ismi olarak kullanıldı. Bölgenin geçmişte Riza ismiyle anıldığı, zaman içerisinde ise Rize'ye evrildiği düşünülmekte. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Gizibu'yu takip etmeyi, videolarımıza yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Will Smith Matrix. Matrix'teki esas adamımız Keanu Reeves.
Keanu Reeves aslında Özgür Gezgin.
Beni arkada yükseltebilir misin ufak böyle?
Vakaların daha önce bildirilmesine rağmen hükümetin olayı gizlediğini ve halkın bu konuya tepkili olduğunu belirtiyordu.
Ünlü sunucu Mustafa Adıkal'a yayında kartopu saldırısı.
Gizli bunun gizemi kalmadı.
Biz de çıkalım biraz.
<laughs> Baştan alırız ya.
En baştan mı? Oha.
O zaman bir daha kartopu abi.
Biraz sonra başlayalım.
Sivas'ın yollarına çıkayım da. Summer.